Peder, Mahua'nın ölüm yıldönümü. Onun ruhu için tören yapmalıyız.
Neden gidip oraya oturdu ki?
Bu anma töreni düzgün yapılmalı peder. Hayatta olduğun gerçeği içimde bir sır olarak kalacak Mahua. Babaannemin ve ailemin senden nefret etmesini istemiyorum.
Tanrı beni beş yıl sonra Aryan'a getirdi. Duyduğun nefret sevgime karşı galip gelemez Aryan. Seni unutamam. Sen de beni unutamazsın. Buna müsaade etmeyeceğim.
Mahua'nın fotoğrafının düşmesi ne anlama geliyor?
Hanımefendi, sanırım tören yaptığımız kişinin ruhu buralarda bir yerde olmalı. Bu yüzden fotoğraf da düştü.
Hey, neden batıl inançlarınla bizi oyalıyorsun ki peder? Arya'nın kızı ve Mahua öleli çok yıllar oldu değil mi? Tanrım, bu çocuğun ruhu içinde tören yapıyorduk ama o şu anda buraya geldi.
Baba!
Baba, bu büyük ev senin mi?
Babam mı? Aryan oğlum, e, bu çocuk ne diyor?
Ya inanmıyorum. Bu Mahua ve kızının cehenneme kadar yolu var.
Burada ne yapıyorsun?
Annemin peşinden buraya kadar geldim.
Annenin burada olduğundan emin misin peki?
Evet.
Prenses, iyi misin? Anladığım kadarıyla Mahua Gauri'yi görmeye gelmiş.
Aryan Mahua'nın yaşadığını kimseye söylememeli.
İşte bu yılın bağışı.
Bol kazançlar dilerim. Birçok yaşlı insan için yardım eli uzattınız.
Nine, o adam yalan söylüyor. O yaşlı bir adam değil.
Ne? Ne diyorsun sen?
Hey çocuk! Annen sana saygılı konuşmayı öğretmedi mi? Bu ne biçim bir konuşma?
Bak nine.
Bak nine, o yaşlı bir adam değil işte.
Böyle bir şeyi nasıl yaparsın?
Bırak. Anne her yıl senden bir sürü altın toplayıp gidiyor. Kasasını dolduruyor, muhtaçlara yardım etmiyor. Bu adam tam bir açgözlü. Hey, niye bakıyorsun? Hadi vursana şu serseriyi.
Seni affetmeyeceğim.
Hayır efendim.
Hey amca, eller yukarı. Baba bak, senin gibi bir hırsız yakaladım. Ne bekliyorsun öyle? Onu hapse at hemen.
Onu buradan götürün.
Yürü.
Hey çocuk. Gel buraya. Sen çok cesur bir kızsın ha? Al bakalım. Bu da senin cesaretinin ödülü.
Teşekkür ederim.
Bütün oyunumu mahvetti ve altın zinciri de kendisi aldı. Bu kız da kim böyle?
Bir sorun bitmeden diğeri başlıyor. Bununla nasıl başa çıkacağız biz? Ve Aryan'la annem hala gerçeği bilmiyor. Rişna bu malikanenin gerçek varisi ve elbette Mahua'nın da gerçek kızı. Ama sen endişe etme. Benim adım Padma ve ben bu sorunu çözeceğim.
Baksana, ilk görüşmede büyüledi annemi.
Sen. Onu sen getirdin değil mi? Sahtekar birini eve nasıl getirirsin? Eğer ki Rişna olmasaydı o adam yine beni soyacaktı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.